Param şu anda şey değil. Öğretmen izin vermiyormuş.
Öyle mi Muhammed?
Sağ olun. Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Genel seçimde de Cumhurbaşkanlığı seçiminde %1,74 artışla çıktı.
İyi gelmedi işte. Hoş geldiniz. Kalkamıyorum.
Hoş bulduk teyze. Geliyoruz şimdi.
Çocuğum biri öldü ben.
Allah rahmet eylesin.
Kalpten öldü.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bak bizim buradaki bütün arkadaşlar
Bakanımızın
size çok selamı var.
Aleykümselam.
Aile Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ın çok selamı var. Cumhurbaşkanımıza bolca dua edelim. Biliyorsunuz onu ihmal etmeyin. Yürüme yürüme.
Bugün yemekleri bakanım bol kepçe koyacak ona göre. Kapları büyüttü.
Cumhurbaşkanımızın burada sizlerle beraber olmaktan duyduğumuz memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Çünkü Roman kardeşlerimiz Sayın Cumhurbaşkanımızı ta gençlik yıllarından, hatta çocukluk yıllarından bu yana hiç yalnız bırakmadı. Biliyorsunuz Kasımpaşa'nın, sesim oraya geliyor mu? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Kasımpaşa'da yetişti, büyüdü. Siz sadece onun çocukluk ve gençlik yıllarında değil, onun Türkiye'yi 22 yıldır bugünlere kadar getirdiği bu uzun yolda hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Onun için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Tabii bunun yanında Cumhurbaşkanımız mazlumların gür sesi olmaya hep devam etti ve burada ben Emin Başkanımı sizlerin huzurunda tebrik etmek istiyorum. Çünkü ben baktım, özellikle pandemi döneminde yemek yapmayla başlayan bu güzel serüven bizim Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, Kaymakamlığımız ve Valiliğimizin de desteğiyle gün be gün büyüyerek devam etti. Şu anda
200 kişilik,
1200 kişilik
3 çeşit olmak,
3 çeşit olmak üzere vatandaşlarımıza yemek desteğimiz bu anlamda var. Şunu unutmayın.
Dün de, bugün de, yarın da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun ekibi ve devletimiz Roman kardeşlerimizin yanında olmaya devam edecek. Siz bize dualarınızla katkı sağlamaya, destek vermeye hep devam edin. Allah'ın izniyle dün olduğu gibi bugün de yarın da biz de Roman kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz sizi çok seviyoruz. Bizde ayrı bir yeri var. Gönlümüzde ayrı bir yeri var. Onun için bu uyumlu ekibin bir arada olması da...
Tamam. Böyle geliyorsun.
Şimdi şu kimin? Kaç kişilik olacak?
Evet, pilav. Bir dakika. Tamam. Bir saniye.
Evet. Buyurun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bugün bol kepçe koy.
Evet, buyurun çorba.
Evet, pilav var mı? 3 kepçe daha koy. Ablacığım buradan alalım, kuyruk alalım. Nasıl oluyor bu iş? Devam edelim.